Buranın müteahhiti 2010'da zannedersem buraya özel bir imar alıp bu inşaata başlamış. Biz de buranın mükemmel bir proje olmasından dolayı gayrimenkul alan insanlardan birileriyiz. Her zaman herkesin aldığı gibi geldik, beğendik. Daha sonra buranın müteahhitinin burayı bitirmemesinden dolayı ben işe başlarken 8 tane benim gayrimenkulüm vardı burada. Dedim gayrimenkulümüz zayi olmasın. Hem mallarımızı kurtaralım hem de milli servet açısıyla baktım ben olayın geneline. İşe başlamadan önce benim gibi mağdur olan arkadaşlara ulaştım önce. Zeytinburnu'nda tekstil işi yapan, benim gibi tekstil işi yapan, toptancılığı yapan ve 8 tane gayrimenkul olan arkadaşla görüştüm önce. 8 sizde, 8 de bende birlikte buraya bir çare bulalım, malımız zayi olmasın diye biz bu işe girdik. Bu işe girdiğimizde işin farklı boyutlarıyla karşılaştık. Örneğin buranın ruhsatı bitmişti ve biz çivi çakamıyorduk. Bunun için yapmamız gereken nedir diye resmi kurumlarla görüştük. O dönemde imar affı yasası vardı. Biz imar affı yasasından faydalandık. BCE blokların imar başvurusunu yapıp o gün 374 bin TL ödeme yaparak imar barışından faydalandık. Bu paranın tamamını daha kimseden 3-5 arkadaştan geldi. Almadan iş sorunu çözülsün diye cebimizden ödedik. Cebimizden ödedik, sonra işe başlayalım dedik. Biz işe başlamak için yönetim kurma kararı aldık. BCE bloklara sadece yönetim kuralım istedik. Diğerleriyle herhangi bir bağımız olmasın. Çünkü bizim mallarımız BCE bloklardaydı. A ve D bloklarda da kooperatifin malı vardı. Ben burayı ayrı tuttum. Sonra işe başlamak için işe geldiğimizde yüklenici firmalarla anlaşma yaptığımızda içeride bir site yönetimi olduğunu öğrendik. Site yönetiminin bir başka firmayla anlaşma yaptığını yüklenici olarak ve bu firmanın anlaşması bitmediği sürece de bizim içeri giremeyeceğimizi anladık. Bunun böyle olmayacağını, bu bir zorbalık olarak düşünsek de hukuken de şikayetlerimizi yapsak da yapılan anlaşmanın doğrultusunda bir neticelere ulaşamadık. Ve biz yüklenici firmayla oturup anlaşma kararı aldık. Dedik kardeşim burayı kaç yılda bitirebilirsin? Dedi ki siz ne zaman parasını öderseniz ben o zaman bitiririm dedi. Dedim sizin cebinizden harcayacak paranız yoksa insanlardan toplamak zordur konumuna getirdik. Bu da dedi ki o zaman benim paramı ödeyin, ben çekip gideyim. Haklıydı. O günlerde onunla biz tartıştık. Hatta darp edildim. Kavga edildim diye kavga ettim demeyeceğim. Darp edildim. Savcılık şikayetlerim oldu. Mahkememiz oldu. Karakol şikayetlerimiz oldu. Daha sonra mahkemelerden yorulduğum için şikayetimden vazgeçtim.
Şahısla oturduk, yaptığı işin anlaşmasını yaptık, ödemesini yapacağız. Bu arada şahsın Oflazlar İnşaatı isim kullanıyorum, kendisi de doğrulacaktır. Şahsın kooperatifle yapmış olduğu anlaşmadan kooperatiften 200 bin TL alacağı olduğunu söyledi. Kooperatif şahsın kendisine iki daire verebileceğini, paralarının olmadığını söyledi. Kooperatif kendilerine daire verirken daire fiyatlarının burada 70 bin TL ile 75 bin TL. Çünkü atıl durumdaydı burası. Hani nasıl öyle bir fiyat oluyor derseniz zaten herkes o dönemde o fiyatlarda elden çıkarmanın hesabını yapıyordu. Sonra geldiler bana, bu sorunu da sen halledersin. Lütfen bunun ödemesini yap, bu iki daireyi sen al dediler. Dedim tapuları ne zaman verirsiniz? 15 gün sonra veririz dediler. Sözleşme yaptık. Şahsın hesabına 200 bin TL attım. O gün 40 bin dolar bozdurduğum para. Bozdurduğum paranın makbuzları da duruyor. Şahsın hesabına attığım tarih de duruyor. Ve aradan 15 gün geçti. Tapular gelmedi. 2019'un 11. ayında bu sözleşmeyi yaptık. Bugün 2023'ün 6. ayına giriyoruz ve hala bu tapularım gelmedi. Buna rağmen ben geri durmadım. Bugün gelir, yarın gelir. Bir anlaşma yolu buluruz. Harcamaları yapmaya başladım. Yüklenicilerle anlaştım. Baktım yükleniciler para almadan iş yapmak istemiyorlar. Toplanan paraya göre iş yaparsın sözleşmesi yaptığımda da hiçbirinin onu toplayarak yapabileceğine inancım olmadı. Ve buraya bir torba çimento dahi alamıyorduk. Öyle bir ismi vardı buranın. Öyle bir ismi vardı. Faturayı kestiriyordum. Adamın hesabına parayı gönderiyordum. Adam yüklemeyi öyle yapıyordu. Ben firmamı bu işin altına koydum. Firmamı koymadan önce site yönetimi diğer yükleniciyle sözleşmesini feshettiğinde benimle bir sözleşme yaptı. Ben bu zamana kadar sözleşmenin hiçbir şartını yükümlülüğe koymadım. Çünkü koyduğumda ticari amaçlı olacaktı bu. Ne zaman ki ben artık işi bitirdim. Ödeyenler ödemeyenler kısımlarına ayırdım. Ne zaman ki konu oturuma gelme noktasına geldi, ödemeyenler karşımda bir grup oluşturdu. Ben saygı duydum. Oluşturabilirsiniz ama burası hukuk devleti. Kimse kimseye mobbing uygulayamaz dedim. Ve ben bunu çok fazlasıyla burada hissettim. Bunları hissettim. Bunun karşılığında da her kuruma evrakları gönderdim. Örneğin eğer buranın kooperatifi yükleniciden önce müteahhitle yaptığı anlaşmada hak edişe göre müteahhite gayrimenkul vermiş olsaydı, şu an elinde 40-45 tane gayrimenkulü tutmuş olsaydı biz mağdur olmayacaktık.
O 40-45 gayrimenkulü kime isteseler, kime verseler bu inşaatı bitirirdi. Şimdi 8 tane benim gayrimenkulüm var. Harcadığım parayı geçiyorum. İçlerine bugünün parasıyla 250 bin lira, 8 tane gayrimenkulde 2 milyon lira. Ortak kullanıma bugünün parasıyla 800 bin lira. 3 milyon lira gibi harcadığım para haricinde kendi gayrimenkulüme para çıktı cebimden. Benim gibi buradaki diğer insanların da gayrimenkullerine bu paralar çıktı. Verenler oldu. Benimle birlikte hareket edenler oldu. Çok çok sıkıntılar yaşadık biz burada. Genel kurulu mafyavari insanlar bastı. Hani diyorlar ya mafya dışarı, mafya dışarı. Görmediler mafyayı burada. Gelseler görseler de mafyayı burada. Genel kurulu yaptırmadılar bize. Jandarmayı aradım. Jandarma geldiğinde çıktılar. Sonra adamlar beni vuracaklarını kesin bir dille bana ilettiler. Ben adamların Haramidere'deki ofislerine gittim. Dedim kardeş derdiniz ne? Tek başıma buradan Haramidere'deki ofislerine gittim. Kurtlar Vadisi oynuyor sanki. Çok özür dileyeceğim. Vardım 40-50 kişi. Telefonlarımı falan aldılar. Telefonlarımı falan aldılar. İçeri girdim. Adamlarla oturup konuşmaya başladım. Dedim derdiniz ne? Dediler ki sen oraya çıkacaksın oradan. Sebep? Bizim senin orada olman bizim işimize gelmez. Sebep? Bizim müteahhitten, eski müteahhitten alacağımız var. Bizim de alacağımız var. Çıkacaksın dediler. Vuracakları doğrultusunda tehdit ettiler. İsim zikretmeyeceğim. Etmek istemiyorum çünkü daha sonra savcılık şikayetlerim oldu. Sulh olundu. Ben şikayetlerimden de vazgeçtim. Konu kapansın istedim. Burada böyle bir şey olsun istemedim. Bu şahıslarla benden belli bir para da talep ettiler. Sonra haklı olduğuma ikna ettim. Bu şahıslar da müteahhitle olan işlerini kendilerinin müteahhitle halledeceğini, benden böyle bir taleplerinin olmadığını söylediler. Sulh yaptığımız için de gittim şikayetimi geri aldım. Burada güvenlikçi diye çalıştırdığım arkadaş, yaşadıklarımı anlatmak için söylüyorum. Ve birkaç kişinin malını satmış, çalmış satmış. Bekçi diye koyduğum arkadaş. Ve ben o insanların mallarını yaptım. Ben bunu işten çıkarttım. İşten çıkarınca bu arkadaş gidiyor savcılığa şikayette bulunuyor. Diyor ki bana 40 bin lira teklif etti. Buranın Osman Gündüz'ü, Abidin Oflaz'ı, bunların ismini veriyorum çünkü bunlar şu an yanımdalar. Cevat Bozbıyık'ı vur sana 40 bin lira dediğimi iddia etti. Gıyabımda 28 gün hapis cezası aldım. Benim neyime gerek? Hukuk devletiyiz ya. Sormadılar bile bana. Nedir bu, ne değildir diye. Sonra ben tekrar itiraz ettim. Dava yeniden görülüyor şu an. Bunları yaşadım.
Emeğimin karşılığını istemiyorum. Harcadığım paramı istiyorum. Kooperatifle yaptığım anlaşma 600.000 TL üzerinden anlaşma yaptık. Kooperatifin 40 üyesi var. 38 aslında, 2 de gayrimenkule 40 üyesi var. O günkü parayla 15'er bin liradan anlaşma yaptık. 6.30.2021 tarihine kadar bana ödemeleri gereken para 400 bin liraydı. Burada daireler 150 bin TL o zaman. Bana 240 bin TL ödediler ve ben hiçbir parayı elden almadım. Yönetim hesabına göndertirdim. 240 bin TL sözleşmenin şartlarını da yerine getirmediler. Daha sonra tabii ki pandemi süreçleri girdi. İşler biraz gecikti. Pandemi süreçleri de girince. Ama işin belirli bir kısmı gecikti. Benimle alakalı durumu değil. Ben bunların geciktirmesinden de fayda şey yaparak bir yönetim toplantısı yaptık. Dedik ki böyle bir durum oluştu. Ben cebimden bir şey istemiyorum. Para da istemiyorum. Kar da istemiyorum. Harcadığımızı toplayalım. Ek bütçe lazım diye 5 artı 2000, 2 2000 olmak üzere 7000 TL bir ek karar çıktı. Bu ek karar doğrultusunda da toplanması gereken bir para. Daha önce 35'er bin lira artı 15'er bin lira toplamda 62 bin TL daire başı para toplanması gerekiyordu burada. Bunu ödeyenlerin sayısı 60'ı geçmez. Kısmi ödeme yapanlar da var. Burada 160 tane daire var. Biz bu 160 tane dairenin bir şekilde milli servet olmasından dolayı, milli duygularımdan dolayı ben bu işe el attım. Bu işin elinde sonunda hak sahiplerine teslim olsun diye çabamı sarf ettim. Ama karşımda daha çok ödemeyen grup ve kendilerini buranın toprak sahibi olduğunu iddia eden grup bir oluşum oluşturdu. 8 ay önce bir yönetim kurdular. Yönetimlerindeki yönetimlerini dava açtım. Mahkeme bilirkişi yönetimlerinin geçersiz olduğunu iptal etti. Bu süreç içerisinde ben yine de kolaylık olsun diye 59 imza toplayıp 3'te 1 çoğunlukla olağanüstü kongre kararı aldırdım. Ve olağanüstü kongre yaptık. Kongrede görüşülmesi gereken maddeler vardı burada. Yapılması gereken, ödenmesi gereken maddeler vardı. O kongrede bu maddelerin hiçbirini görüşmeden aynı yönetim biz yöneticiyiz deyip konuyu kapattılar gittiler. 8 aydır bir muhatap bulamadım karşımda. Bekliyorum. Bana mobbing uyguluyorlar. Birilerini gönderiyorlar. Baskı yapıyorlar. Kendi gruplarında baskı yapıyorlar. Mesajlarda da var. Ses kayıtları var. Bugünkü oluşumun Ertuğrul diye bir arkadaş. Şahsını hiç tanımam.
Ses kaydı atmış. Benim gayrimeşru işlerle uğraşan, mafyavari bir insan olduğumu, Türk töresinde mal namustur, malımıza çöktürmeyeceğimiz deyip insanları ses kaydıyla toplayıp insanları üzerime teşvik eden, üzerime gönderen şahsın kendisini aradım. Dedim kardeşim beni tanıyor musun? Tanımıyorum dedi. Dedim Şeref Yalçınkaya ben. Kendimi tanıttım. Böyle dedim bir ses kaydı atmışsın. Sen dedim buradan gayrimenkulü ne zaman aldın ve hangi daire senin diye kendisine sordum. Dedi ki 30 daire bende yok şu an dedi, ben yarın bildireceğim. Tamam dedim. Beni dinler misin dedim. Dinlerim dedi. Ben konuştum. Az önceki röportajımdaki olayın özetini 1,5 saat telefonda konuştum, kendisine anlattım. Kendisi çok özür dilerim, haklıymışsın davanda. Bugün için 12'de geliyorum, ben sizi anlaştıracağım dedi. Tamam kardeşim dedim, bekliyorum. Ve ben ofisimde otururken dışarıda bir şeylerin olduğunu fark ettim. Ben yine de hazırlıklarımı yapmıştım. Hani anlaşacağız, ödemeler, makbuzlar, faturalar, her şeyi. Ben tek bir kuruşu elden almadım. Savcılığa da gittim, ifade verdim. Yazılı olarak da beyanda bulundum. Elden dedim ödeme yaptığını ispat eden kim varsa ben ödeme yaptığımı kabul ediyorum, ispat ederse aldığımı kabul ediyorum dedim. Elden ödeme yapan bir kişi söylüyorum, Timur Bey diye biri. Burada malik, elden makbuzu burada duruyor. 15 bin lira. Kendisi 15 bin TL elden ödeme yaptı. 5-6 tane de bu 60 kişi ödeyenlerin içinde çek verenler oldu ki bu listenin içinde var o çeklerin şeyleri de. Ödeme dekontları da. Ve ben bu işe başlarken asla ve ticari bir amaç için başlamadım. Öyle bir amaç için başlasam kat karşılığı bir yerle anlaşırdım. Buraya niye geleceğim? Niye bu kadar paramı harcayacağım? Anlaşırdım. Yapardım inşaatımı. Hiçbir sorun da yaşamazdım. Ben milli servetimizin zayi olmasını istemedim. Milli duygularım benim çok üst düzeydedir. Hiçbir insanla kişisel problemim yok. Yine yok. 160 üyenin tamamıyla kişisel problemim yok. Bir tek kişisel problemim kendi malı olmadığı halde malı olduğunu söyleyip de insanları üzerime salan Ertuğrul denen şahısla. Soy ismini şu an hatırlamıyorum. Onunla kişisel problemim oldu. Kendisinde bu arada burada malı yok. İnsanları buraya toplayıp insanları kendisini jandarma komutanı olduğunu söyleyip de toplayan bir şahıs bu. Bizim üniforma giymiş herkese karşı bir aşkımız var zaten. Ama kardeşim ben 10. ayın 22'sinde genel kurul yapıldığında, olağanüstü kongre kararı aldığımda buranın eksiklerini konuşmak için zaten bir araya gelmesi gerekiyordu. Ama bu insanlar bu eksikleri konuşmak yerine mobbing uygulayarak, daha doğrusu çirkinliklerle Beni yıldırmanın peşindeler. Ben yılmam. Eğer ki yine diyorum hukuk devletiysek, hukuk devleti derse ki bu firmanın buradan 10 milyon 973 bin 574 lira alacağı var. O 4 lirayı dahi bırakmayacağım. Eğer derse ki kardeşim hayırdır sen suçlusun, buraya 10 milyon bu kadar borcun var, kuruşuna kuruşuna verip çıkacağım. Benim buradan barındırmayacaklarını söylüyorlar. Benim burada barındırmama gibi bir şansları yok. Benim burada gayrimenkullerim var. Harcadığım para var. Ve buranın toprak sahiplerinin haklarından da bir tanesini satın aldım ben. Kooperatif yerlerinden. Hem de toprak sahibiyim ben buranın. Ben bu problemleri biliyordum. Buranın her anını fotoğrafladım. Bir gün mahkemelik olacağını biliyordum. Ben hiç kimsenin hakkını yemedim. Kimseye de hakkımı yedirmem. Ben 2 tane evlat büyüttüm. Birisi hukukçu, birisi askeri personel. Devletlerine hizmet etsinler diye. Ticaretin içine bile sokmadım. Ben ticaretimin son demindeyim. Bir hayattan ticaretle ilgili bir beklentim yok. Çok şükür. Bundan sonrası için olsa da olur, olmasa da olur. Ama şunu bilsinler ki ben hiç kimseye kuru pabuça bir şey bırakacak bir insan değilim. Kanunen yapabilecekleri ne varsa yapsınlar. Kanun dışında yapabilecekleri ne varsa da karşılığını alırlar. Kanunen boynum kıldan ince. Kanun derse ki kardeşim sen hayırdır milletin malına ne yapmışsın derse. Şimdi buranın daha vahim olan bir noktası var. Bura özel bir imarla yapılmış bir yer. Burada 2,5 kat villa imarı var. Şimdi ben imar barışından vazgeçsem buraların sittin sene iskanını alamazlar. Alamazlar çünkü çivi çakamazlar. Ruhsatı bitmiş. En vahim olan da bunu bildikleri halde bana ters yapmaları. Ondan sonra bana oradan kaçakları imara soktun diye söylüyor. Kardeşim oranın zaten kaçaklarını adam vermiş vermiş eski müteahhit satmış başkasına. Benim öyle bir şeyim yok. 200 bin lira adam ödemesini yapmış buraya. Ben kimsenin malında gözüm yok. Kimsenin de benim malımda gözü olsun istemiyorum. Bu insanlar şunu iyi bilmeli. Ben buraya emek harcadım. Para harcadım, enerjimi harcadım. Hayatta bir şeyi geri döndürecek gücüm olsa, inanın ki geri döndürecek gücüm olsa şu Silivri'den bu tarafa geçmem. Hayatım boyunca ticarette yaptığım en büyük hata bu Tekirdağ'dan gayrimenkul alıp buraya girmek. Bakın 100. yılda yine bu eski müteahhitin bıraktığı ve benim 3 tane gayrimenkulüm olan bir inşaat vardı. Orayı bitirdim, orada oturum başladı. Oradaki insanlar sorun çıkarmadı. 800 bin TL civarında alacağım var orada.
Bekletebiliyorum. Önemli değil dedim yani. Siz bir oturun. Yeni yönetim öder. Neden? Çünkü sorun çıkarmadılar. Buradakilerin hepsi soruna endeksli, sorun çıkarmaya meyilli insanlar. Ben yine söylüyorum. Hayatım boyunca bir araya gelip muhatap olamayacağım insanlarla muhatap olmak zorunda kaldım. Selam alıp selam vermek zorunda kaldım. Bu benim en ağrıma giden şey bu. İki kelimeyi bir araya getiremeyen insan bana mafya yakıştırması yapıyor. Eğer mafyayı bilselerdi buranın böyle olmayacağını da bilirlerdi. Ben yine de son sözlerimi söylerken şunu söylüyorum. Kanunen her şeyi yapabilirler. Kanun dışındaki hiçbir yaptırımı kabul etmiyorum. Benim sözleşmemi feshetmedikleri sürece de, fesih etmedikleri sürece de başka bir yükleniciyle burada iş yapamazlar. Ben buna müsaade etmem.